Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Doğukan. Peugeot Panter toplamamızın üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde gördüğünüz mavi parçaları sökeceğiz. O koltuğun arkasındakini, işte yan kapaklarını, deposunu, deponun içindeki benzini falan boşaltacağız. Bu üstündeki mavi parçalar o seçtiğimiz renge boyanmak için götürülecek arkadaşlar. Yani Peugeot'umuz bir süre yatacak. Ondan sonra da boyandıktan sonra, parça üstüne takıldıktan sonra gösterge, kontak, sinyal lambaları ee, takılacak. Bir de orijinal stickerları takılacak üstüne. Sonra motorumuz bitmiş olacak arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Tabii ki ben söktükçe göstereceğim. Götürürken falan göstereceğim size parçaları. Sökerken gösteremeyeceğim maalesef. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşlar söküm işlemi bitti gördüğünüz gibi. Motorumuz şase oldu. <laughs> Çok değişik durdu böyle ya. Öbür o Star yüz üçlere döndü. Parçalarımız burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsini güzellikle tek tek söktüm. Depomuz da burada. Depodaki benzini boşalttıktan sonra şeye, parçaları boyacıya bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm parçalar hazır. Demin de gösterdiğim gibi benzin de boşalttım depodaki, o da burada. Şimdi bunları eve çıkaracağım yukarıya. <coughs> Ondan sonra da <clears throat> Peugeot'un içindeki son benzini bitireceğim gaz vererek burada. Sonra bu malzemeleri aynı şekilde poşeti geri aşağı indirip bu malzemenin sığdığı kadarını e, benim öbür motor, babamın motoruna arasına koyup götüreceğiz arkadaşlar boyacıya. Evet arkadaşlar, Peugeot Panter'imizi şase, şase şeklinde depoya yatırmış bulunuyoruz. Parçalar boyadan çıkana kadar bu şekilde burada yatacak. İçindeki benzini de bitirdim koku yapmasın diye. Şimdi malzemelerimizi alıp otoboyaya gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemeleri buraya koydum, gördüğünüz gibi depo burada. Diğer malzemeler de poşetin içinde. Bu motorla götüreceğiz bakalım sanayiye. Evet arkadaşlar, parçalarımızı bıraktık. Kaya Otoboya, Kütahya Sanayi'de. Artık ne zaman çıkar bilmiyorum. Bu bölümden de bu kadardı. Ya da bilmiyorum. Ya bu, bu burada keserim ya da boyadan aldıktan sonra devam edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.